Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle rengine göre eşya bulacağız. Buna boş eşya bulduğumuz koyacağız.
Bulduğumuz eşyaları şeyleri atacağız. Renkleri.
Buraya isimlerimizi yazıp puanlayacağız. En çok puan alan kazanacak.
Bence ilk isimlerimizi yazalım.
Tamam hadi.
İlk sen yaz ya. Bu arada getirmemiz gerekiyor eşyayı.
Evet. Bu odada bulacağız. Bir de çok zor.
Evet. Ama aslında şunlardan falan da alabiliriz. Bak tablo var mesela.
Tabloları çıkarmayacağız.
Ama tablomuz...
Tabloları götürüp gösterebiliriz.
Aynen.
Tamamdır. Yaptım. Şöyle koyalım. Şurada da yazılıyor.
Evet yazdık.
Yazdım. Buraya koydum. Şimdi buradan çekiyor. Taş kağıt makas yapalım.
Aynen ilk kim çekecek?
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Ne oldu?
Sen çekiyorsun. Çek.
Tamam çekiyorum.
Gözükmüyorsun.
Bunu çekiyorum.
Otur otur.
Beyaz.
Beyaz.
Tamam.
Sen beyaz.
Sayaç. Ben beyaz bulmaya çalışıyorum.
Bir dakika şöyle yapalım mı? Beyaz çektin ya. İkimiz de bir tane ilk getiren kazansın.
Bence ilk. Aynen. Tamam.
O 30 saniyeye ayarlıyoruz.
Ay, başlat.
Parmak izini siz nasıl yapabilirim?
Tamam açtım. Bir, iki.
Bir Mina gel.
<laughs> Hadi. Tamam. Ver.
Başla.
Ver. Allah ben getirdim. Ben getirdim.
Ben getirdim, ben getirdim. Aynı anda. Aynı anda.
İkimiz aynı anda getirdik.
Koyalım geri. O piyanoydu ama rengarenk olsun.
Hayır bu rengi.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Evet, yıldız.
Vazgeç. Yıldız.
Yıldız.
Hı.
Tamamdır.
Tamam sen çekiyorsun. Dur şunu atalım.
Çok heyecanlı arkadaşlar. Şunu katlayalım geri.
Tamam, ben böyle hazır duracağım.
Çok heyecanlı. Ay ben de hazırlanayım.
<laughs> Üç.
3.
Aç ama bakıyorsun.
Tamam bakmadım. 3, 2, 1.
Ne çıktı?
Sarı.
Sarı mı? Sarı sarı. Makas makas makas. Ben getirdim.
<laughs> Makas sarı değil.
Hayır burası sarı.
Evet, ikimiz de bulduk o zaman. <laughs> Yıldız yıldız. Ya süreyi 10 saniye yapalım mı?
Bence de çok az fazla süre ya. Ayarlıyoruz. Aa kaçırdın. <laughs> Ben çekiyorum bu sefer de.
10 saniye. Yıldız. Yıldız.
Bunu çektim.
Yıldızlarım çok kötü ona göre. Hey, acele.
Ay açamıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Çok heyecanlı.
Kırmızı. <laughs> Bak kırmızı.
Dur.
Kırmızı.
Mina kazandı.
Piyonanın tuşları.
Mina kazandı.
<laughs> Piyonanın tuşları.
5 saniye yapıyorum.
5 saniye değil.
5 saniye yapacağım. Çok fazla geliyor.
Ya 7 bari yapalım.
Mina'ya yıldız.
Mina önde şu anda arkadaşlar.
3'e 2.
Evet, çok fazla rengimiz var. Şunları koymayalım kaba ya.
Aynen <laughs> vazgeçtim.
3, 2, 1.
Ne?
Pembe!
Pembe, pembe sandalye, sandalye.
Sayaç doğru. Ben sayacı kaldıralım mı?
Aynen sandalye.
Ben sayaç... Tamam.
Sandalye.
Mina'ya yine bir yıldız.
<laughs>
Mina 4, ben 2.
Ben, evet.
Ben çekiyorum.
Ya ben çekiyorum sıra.
Al. Çok telaşlıyım.
Ben. Açık yeşil. <laughs> Ya.
Buldum.
Tamam buldum. Ben sana yıldız alayım.
At bana yıldız. Tamamdır.
Attık. Şimdi sen çekiyorsun.
Sıra bende, çekelim.
Ne geldi? Ne geldi?
Koyu yeşil.
Koyu mavi, koyu mavi.
Mavi mi?
Koyu mavi. Makas.
Her şeyi düşünmesen olmuyor muydu?
Makas.
Kalem kutumda.
Makas.
Aferin bey, hanımefendi.
Ay. Makas.
Yine sana yıldız. Hanımefendi 5, ben 3.
İşte bu.
Ben seçiyorum. Ya sıra olmasın, boş ver.
Ya sen seç ya hep.
Kahverengi.
Kahverengi yastık yastık.
Aynı anda.
Ben bulamam. Aynı anda o zaman.
Tamam.
Koydum yastığı.
Kahverengi. Ay çok zor.
Yo dibindeydi kahverengi.
Ben görmüyorum. Sinirim bozuldu. Şunları çekelim. Çok telaşlıyız.
Koy yeşil.
Koyu yeşil.
Koy yeşil. Koy yeşil.
Aa, <laughs> ben buldum sonunda.
Hadi. At. Kaç oldu?
5-6. Benim 5'im, sen 6'sın.
Tamam.
Kalemler de çok fazla. Siyah.
Siyah, siyah, siyah.
<laughs>
Ama daha demin de onu getir. Ama dibinde.
Senin de kahverengi dibindeydi.
İyi tamam. Ama ben çekeyim bu sefer.
Aç.
Hey, ben bunu çekeceğim. Dur aç. Ay. Turuncu. <laughs> Turuncu.
Kardeş.
Turuncu. Turuncu ben getirdim.
Sen getirdin.
Turuncu. Ben hep aynı şeyi getiriyorum ama.
Evet.
Ama ne yapayım, buldum mu buldum.
Evet, buldum mu buldum. Haklısın. Mor.
Mor, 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 mor. Ben getirdim şunun tuşları.
Ben de.
<laughs>
Onlar tuşu siz.
Ay şu tuşlar işte.
Sen 8, ben 6. Ay çok az kaldı. 4 tane kaldı.
4 tane. Son 4.
Kaybedeceğim kesin.
Hadi. Açın mavi.
Açık mavi.
Açın mavi.
Açık mavi yok onda. Açık mavi yok onda.
Var, var. Var. Bu var.
O açık mavi değil.
Hayır açık mavi.
Tamam, ikimiz de bulduk o zaman. İkimize de bir puan. Sen 9, ben 7.
Arkadaşlar.
Çok zor.
Mavi.
Mavi. Ama bana söylemedin ki, çok geç söyledin.
Her türlü Tamam, özür dilerim. Bir dahakine yaparız. Bir puan alayım. Her mavi türü olabilir. Mesela yeşil çıkarsa her yeşil türü.
İyi o zaman.
Yeşil.
Aa, yeşil. Yeşil.
Ya.
Ay, yeşil.
Sana yıldız. Sen de bulacak mısın?
Şey.
Son. Son.
<laughs> Çok güzel.
Gri.
Gri, gri. Telefon gri. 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 Tamam. Kim kazandı?
Bana yıldız at. Şimdi sayıyorum.
Sayıyor.
3, 6, 9, 1, 2, 4, 6, 8, 10.
Yapma.
Sen.
Ben kazandım işte bu.
Ver kalemi. Tebrikler.
<laughs> İşte bu kadar.
Arkadaşlar inşallah sağlığınız yerindedir. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu koronavirüsünde evde kalın. Sağlıkla kalın.
Bay bay.